Cengaver Sultan çok sade bir hayat yaşadı. Az uyuduğu için çoğu zaman gecelerini kitap okuyarak geçirirdi. Her öğün tek çeşit yemek yerdi. Ağaçtan tabak kullanırdı. Dünyevi lezzetlerden hoşlanmazdı. Bir gün oğlu Süleyman'ı çok süslü görünce nükteli bir şekilde
Oğlum, o kadar süslenmişsin ki annene giyecek bir şey bırakmamışsın.
dedi. Kendisi pek sade giyinirdi. Bunun sebebini soranlara
Süslü ve şaşalı giyinmek külfetten başka bir şey değildir. Niçin boş yere bu külfete katlanayım?
bir elbiseyi eskiyene kadar giyerdi. Bütün devlet erkanı da böyle davranmak mecburiyetinde kalırdı. Bir defasında Venedik elçisinin İstanbul'a gelip huzuru şahaneye yüz süreceği haberi geldi. Bunun üzerine vezirler, üzerlerindeki hayli eskimiş elbiseleri değiştirme ihtiyacı hissederek sadrazam aracılığıyla durumu Yavuz'a tedirginlikle de olsa bildirdiler. Yavuz hiç kızmadı ve münasiptir dedi. Elçinin geleceği gün bütün vezirler yeni elbiseleriyle padişahın huzuruna vardılar. Ancak gördüklerine inanmayarak dehşetli bir hayrete düştüler. Zira Yavuz'un üzerinde yine o eski elbiseleri vardı. Tahtında oturmuş, keskin kılıcını çekip tahtın basamağına koymuştu. Karşı pencereden vuran gün ışığı altında parıltısı gözleri kamaştırıyordu. Bu durum karşısında bütün vezirler üzerlerindeki görkemli elbiselerinden utanıp şaşkın bir vaziyette kaldılar. Görüşme bitip elçi dışarı çıktıktan sonra Yavuz sadrazama bakarak,
Paşa, var elçiye sor, bizi nasıl bulmuşlar?
Sadrazam padişahın emrini yerine getirip döndü ve elçinin intibaını nakletti. Sultanım, Venedik elçisi o kılıcın parıltısı gözümü öyle aldı ki kendilerini göremedim bile demektedir. Yavuz tebessüm etti ve sadrazama şehadet parmağıyla kılıcını göstererek,
İşte kılıcımızın ağzı kestikçe kafirin gözü ondan asla ayrılmaz ve bizi görmez. Ama Allah esirgesin bir gün kesmez olur ve parlamazsa o zaman küffar bizi hem hor görür hem de tepeden bakar.